Yahu demir bir iskeletin aşkla ne ilgisi olabilir? Belki de aşk yalnızca kalpte değil, çelikte, tasarımda ve meydan okumadadır. Paris'in kalbinde yükselen Eiffel Kulesi yalnızca bir yapı değil, bir çağın, bir halkın ve bir direnişin simgesidir. Ve evet, aynı zamanda aşkın da. Ben Suat, TvEski'de Zamanın İzleri, İkonik ama Neden serimizin Eyfel Kulesi ile karşınızdayız. Haydi başlayalım. Yıl bin sekiz yüz seksen dokuz. Fransa devrimin yüzüncü yılını kutlamaya hazırlanıyor. Paris'te büyük bir dünya fuarı düzenlenecek ve ülkenin bu büyük gösteride gövde gösterisi yapması isteniyor. Ama nasıl? Gustave Eiffel mühendislik firması radikal bir fikirle ortaya çıkıyor. üç yüz metre yüksekliğinde tamamen demirden bir kule. Bugün bize sıradan gibi gelse de o dönemde bu çılgınlıktı. Mimarlar, sanatçılar, yazarlar ayağa kalktı. Dedikodular başladı. Paris'in göbeğinde bu ucube ne arıyor? Bir fabrika bacası gibi şehri mahvedecek. Ama Eiffel vazgeçmedi. Onun için bu kule yalnızca bir yapı değil, insanın sınırlarını aşma çabasıydı. Kule iki yıl, iki ay, beş günde tamamlandı. Tam on sekiz bin demir parça, iki buçuk milyon perçinle birleştirildi. Sıfırdan elle hesaplanan mühendislik harikasıydı. Bu sayede teknik bir başarı değil, çağının ötesinde geçen bir vizyonda Eiffel şöyle diyordu. Ben sadece bir kule inşa etmiyorum, bu Fransa'nın modern yüzüdür. Ve gerçekten de öyle oldu. Paris silüeti artık sonsuza kadar değişmişti. İronik olan şu ki Eiffel Kulesi ile ilk yapıldığında Paris halkı onu nefretle karşıladı. Hatta o dönem ünlü yazar Guy de Maupassant kuleyi o kadar çirkin buluyordu ki her gün kulede öğle yemeği yerdi. Çünkü şehirde kulenin gözükmediği tek yer burasıydı. Ama zamanla nefret yerini hayranlığa bıraktı. İnsanlar onu izlemeye, tırmanmaya ve sonunda sevmeye başladı. Tıpkı bir aşk hikayesi gibi. İlk başta anlaşamazsın, sonra onsuz yapamazsın.
Eyfel Kulesi sadece romantik bir ikon değil, aynı zamanda Fransız direnişinin bir parçasıydı. İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası Paris'i işgal ettiğinde Hitler Eyfel Kulesi'ne çıkmak istedi. Ama ne oldu biliyor musunuz? Fransız direnişçiler kulenin asansör kablolarını kestiler. Hitler kulenin tepesine çıkamadı. Yani Eyfel bir kez daha eğilmedi. Savaş boyunca kule gizlice sinyaller ve mesajlar göndermek için kullanıldı. Bir demir kule, bir radyo istasyonuna, sonra da bir direnişin simgesine dönüştü. Eyfel Kulesi sadece romantik çiftlerin fotoğraf çektirdiği bir fon değil, bilim içinde bir laboratuvar gibiydi. Gustave Eiffel, kulenin tepesinde rüzgar, hava basıncı ve manyetik dalgaları ölçmek için deneyler yaptı. Sonraki yıllarda kule ilk radyo yayınlarının yapıldığı yer oldu. Aynı zamanda sanatın da ilham kaynağıydı. Marc Chagall, Robert Delaunay, Salvador Dali gibi sanatçılar Eyfel'i tablolarına konu ettiler. Çünkü Eyfel artık yalnızca Paris'in değil, hayal gücünün bir parçasıydı. Peki neden Eiffel Kulesi aşkın sembolü haline geldi? Çünkü o yalnızca bir yapının değil, bir duygunun hikayesi. Aşk gibi başta anlamsız, sonra büyülenirsin. Yüksekten bakar, seni küçülten değil, büyüten bir şeye dönüşür. Bugün her yıl yaklaşık yedi milyon insan Eyfel'i ziyaret ediyor. Binlerce evlenme teklifi, düğün fotoğrafı, aşkla bakan gözler. Bazıları için kule bir randevu noktası, bazıları için bir hayal ama herkes için bir sembol. Eiffel Kulesi bugün yalnızca Paris'in değil, dünyanın tanıdığı bir ikon. New York için özgürlük heykeli neyse, Pekin için yasak şehir neyse, Paris için Eyfel odur. O bir kule olmanın ötesinde ulusların kendini ifade etme biçimi. Sadece Fransa'yı değil, bir dönemin teknolojisini, güzellik anlayışını ve özgürlüğünü temsil. Bir zamanlar çirkin denilen bu demir kule şimdi insanların kalbinde taht kurmuş durumda. Çünkü Eyfel sadece bir yapının değil, zamanın, tutkunun ve direnişin izlerini taşıyor. Onu gece ışıklar içinde gördüğünde belki de sadece bir kuleye değil, insan ruhunun en yükseğe çıkma arzusuna bakıyorsun.
Demirden yapılmış olabilir ama içindeki hikayeler en yumuşak kalbi bile eritir. Eyfel bize şunu hatırlatır: Gerçek güzellik zamanla doğar ve direnişle anlam kazanır. Eğer bu videodaki gibi yapıların ve yerlerin ardındaki hikayeleri seviyorsan Zamanın İzleri serimize abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tarihin izinde, demirin ötesinde, zamanın izlerinde buluşmak üzere.